Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bu da Öykü Karta. Bugün her şey pembe videosuna hepiniz hoş geldiniz. Öykü, bugün ne yapacağız?
Kumaya gel.
Pembe kum alacağız, pembe oyuncak alacağız ve şimdi pembe bir şeyler atıştırmaya gidiyoruz. Hazır mısın? Pembe hamburger yiyeceğiz.
Nereye gidiyorsun?
Nereye? Nereye? Hadi biz pembe hamburger yemeye gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar şimdi size bir sürprizimiz var. Bizi bugün özel her şey pembe olduğu için pembe bir Vosvos almaya gelecek. Ve bize özel süslendi. Çok güzel. Öykü gel. Hadi pembe Vosvos'a bineceğiz ve bugün tüm gün pembe Vosvos'la gezeceğiz. Size sürprizim var demiştim. Bizi bugün pembe bir Vosvos alacak. Bakın çok güzel. Öyküyle bugün tüm gün onunla gezeceğiz ve bir tane de şoför bize eşlik edecek. Her şey çok güzel olacak. Hazır mısınız videoya? Hadi hemen videoya geçelim. Gidelim ve pembe bir şeyler yiyelim Öykü. Biz şimdi pembe Vosvos'umuzla pembe bir şeyler yemeye gidiyoruz Öykü. Bugün her şey pembe olduğu için Öykü önceden pembe oyuncaklar almıştık. Bakın Öykü'nün biberonu oyuncağı bile pembe değil mi Öykü? Biz şimdi Vosvos'umuzla pembe bir şeyler yemeye gidiyoruz bugün. Öykü nereye gidiyoruz? Yemekçiye. Pembe bir şeyler mi yiyeceğiz? Sen ne yiyeceksin?
Çöz.
Tost. Öykü pembe tost yiyecekmiş. Ben de pembe tatlı yerim, makarna yerim, bilmiyorum. Pembe olan her şeyi.
Ben de tatlayacağım.
Sen de mi tatlı yiyeceksin?
Ama
Ama önce tost dedin.
öyle tatlı.
Şu an sen Vosvos'tasın, farkında mısın? Güzel mi araba?
Anne sana
Öykü Vosvos'u sevmedi ya. Bir çocuk nasıl Vosvos'u sevmez? Öykü sevmedin mi?
düşünüyorum.
Üşüyorum diyor Vosvos'ta. Ben sana sarılıyorum üşüme diye. Ama şimdi zaten kafeye gidiyoruz. Orada çok güzel şeyler yiyeceğiz. Bir de sıcak bir şeyler içer ısınırız, olur mu? Ama hava çok güzel aslında, biliyor musunuz? İşte soğuk değil ama Öykü üşüdüm diyor. Öykü geldik kafeye, hazır mısın?
Evet.
Ne yiyeceksin? Bak kafe orada. Hadi gidelim. Hadi gel.
Değil.
Pembe tatlı yesen. Ben de pembe makarna yiyeceğim. Artık pembe bir şeyler yemeye gidelim. Siz de hazır mısınız? Vosvos'un gözleri var. Dön bak. Öykü bak. Çok güzel değil mi?
Seveyim mi böyle?
Gözlerini sevebilirsin istersen. Bu arada gelin arabası Vosvos'a bize Vosvos için yardımcı olduğu için çok teşekkür ederim. Instagram adresini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz Vosvos kiralamak isterseniz. Biz bugün her şey pembe videosu çekeceğimiz için tabii ki arabamız da pembe oldu. Çok güzel değil mi? Bugün her şey pembe olduğu için tabii ki Intax'ımız da pembe. Bu Intax'ta şimdi Vosvos'la beraber Öykü ile fotoğraflar çekileceğiz ve Instagram'dan bana mesaj atanlar arasından 10 kişiye bu fotoğrafları göndereceğim. Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Oradan takip edip bana DM'den ulaşın, tamam mı? Bu fotoğrafları size göndereceğim. Hadi gel resim çekileceğiz Öykü. Biz şimdi Intax'ta fotoğraf çekiliyoruz. Poz ver, gül. Kocaman gül Öykü. Kocaman.
Bakalım nasıl olacak? Resim geliyor. Hazır mısınız? Geliyor. Resim geliyor. Bunu böyle sallıyoruz. Sonra bu resme dönüşüyor. Bundan 10 tane çekileceğim ve Instagram'dan takip edip mesaj atanlar arasından 10 kişiye bunları göndereceğim.
Anne, anne. Anne ben anne.
Sizde hatıra olarak kalacak. Sen de benim fotoğrafım olacak. Öykü kafeye geldik. Heyecanlı mısın? Hadi gidelim.
Evet.
Herkesin anlatıp anlatıp bitiremediği her şeyin pembe olduğu kafeye geldik. Pembe dondurma, evet yiyeceğiz. Gel alacağız. Bizim masamız.
Burası, burası.
Önce dondurma yiyelim. Hemen başladık dondurma yemeye. Pembe dondurma hem de. Hadi gidelim ve pembe dondurma alalım.
Seçeceğim.
Bugün sadece pembe yiyebiliyorsun.
Bundan olmaz. Bundan olmaz. Ya istiyorum ya. Bu da limonlu var.
Bu kız nereden? Pink ise pink. Bugün pink. Her şey pembe olmak zorunda.
Limon.
Kurallar dışına çıkamazsın.
Limonlu.
Pembe yiyeceklerle başladık. Önce pembe dondurma. Ben de istiyorum. Ben de pembe spagetti yiyeceğim.
Ay sen kahverengi ya.
Hayır, ben kahverengi yiyemem. Bugün her şey pembe olmak zorunda artık. Anla Öykü. Bugün hayatımız pembe. Ne yazık ki bebek olduğu için anlamadığı için çok az. Çok az böyle limonlu istedi. Ama onu böyle şey dışı yapacağız. Konsept dışı yapacağız. Menüye hiç bakmadan direkt soralım pembe neler varmış.
Tabii.
Yemek olarak neler var?
Pembe yemek olarak pembe spagettimiz bulunuyor. Pembe pankeğimiz bulunuyor.
Pankek.
Evet, özellikle pembe lattelerimiz de var içecek olarak.
Pembe latte kesinlikle içiyoruz içecek olarak.
Ve birçok çeşitlerde yine pembe konseptlerimiz devam ediyor. Tatlarımıza da yine devam ediyor.
O zaman önce yemek yiyelim.
Tam senlik burası.
Pembe spagetti.
Tabii.
Yanına içecek olarak yemeğin yanına kokteyl yapalım o zaman.
Güzel kokteyllerimiz var pembe şekilde hazırlatabileceğimiz. Tabii ki onlardan yardımcı olayım.
Aynen, pembe bir tane kokteyl hazırlayalım. Yemek pembe, kokteyl pembe. Öykü de şu an pembe dondurmasını yiyor. Yemek söyleyeyim mi sana? Öykü'ye pembe bir tane hamburger söyleyelim.
Tatlı, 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 tatlı.
Pembe tatlı mı?
Tatlı.
Tamam, sana o zaman pembe tatlı söyleyelim. Tatlı ye, sonra hamburger de söyleriz. Bugün pembe olan her şeyi yiyeceğiz zaten. Gel pembe tatlını seç. Dondurmayı bırakamazsın, elinde tutacaksın. İnşallah pembe seçer. Pembe seçeceksin ona göre. Bak bak, cupcake, pembe cupcake Öykü. Bunu alalım mı?
Tamam kapke.
Tamam, pembe cupcake bir tane. Hadi gel gidelim. Birazdan kafenin her yerinde fotoğraf da çekelim. Bir tane daha fotoğraf çekelim. Bugün gün boyu pembe intaksımız her yerde fotoğraf çekilip bunları size göndereceğiz hatıra olarak. Öykü poz ver. Hem de burayı alalım. Poz ver. Fotoğrafın direkt gelmesi çok güzel değil mi? Diğer resmi göstereyim bu arada size.
Anam.
Salla bunu, salla salla salla. Her dokunmadan böyle sallayacaksın. Bakın bu biraz daha netleşecek bu arada. Öykü pankekin geldi. Pembe. Çok güzel değil mi?
Çok güzel değil mi? Bak.
Ne?
Çok güzel. Değil mi? Tadına bakalım mı? Çok güzel. Hadi gel tadına bakalım. Pembe pankekin tadına bak bakalım. Çok küçük yedi. Güzel mi? Ben de bakabilir miyim?
Anne bu ne?
Bu duman böyle sana süslemişler pankekini. Çok güzel değil mi? Ben çok beğendim.
Anne kırmızı bir şey ne?
Kırmızı bir şey de süs için yapmışlar. Ama yine yiyebilir istersen böyle biraz koyabilirim.
Anne böyle tatlı yapsınlar. Güzel yap.
Beğenmedin mi bunu gerçekten? Bunu beğenmedin.
Anne kırmızı kırmızı bir şey ver.
Tamam. Pembe yerine bundan istedi, görüyorsunuz değil mi? Tamamen konsept dışı bu kız ya. Beni sinir ediyor. Bak atılırsın bu videodan. Pembe dışında hiçbir şey yok bugün. Her şey pembe olmak zorunda. Tamam mı? Yoksa sensiz devam etmek zorunda kalırım. Ben yiyeceğim. Öykü beğenmedi.
Kaka gibi olmasın. Oh no. Oh no.
<laughs> Bu kaka gibi mi Öykü?
Kaka gibi olmasın.
Bu kaka gibi mi?
Kaka gibi olmasın.
Neresi çirkin bunun? Bunu beğenmedin mi?
Şişini istiyorum.
Beğenmedi, şaka gibi. Bakalım pembe hamburgeri beğenecek mi? Pembe spagettiyi beğenecek mi? Pembe hamburger söyledik, pembe spagetti söyledik, pembe kokteyl söyledik. Biliyor musun? Hamburger de söyledim. Gelecek birazdan. Hadi bekleyelim ve bunu yiyelim. Sırada benim kokteylim. Çok güzel görünüyor. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Beğendin mi?
Bu ne?
Bu benim de aslında ama tadına bakmak istersen bakabilirsin. Pembe bir kokteyl. Gel bakalım. Çileklerini sen ye.
Şarkı var.
Aa, iki tane koymuşlar. Bundan sen iç, bundan ben içeyim.
Hayır dur dur.
Ye bakalım. Güzel mi?
Ye.
Çok güzel. Bence çok güzel görünüyor. 10 üzerinden 10 veriyorum. Şu an tadına da bakacağım.
Bu benim, bu benim.
Bir dakika. O zaman sarı da benim olsun. Aynı anda içelim. 1, 2. Çok güzel. Değil mi?
Anne bu limon mu?
O limon istersen sen limon seviyorsun, yiyebilirsin.
Ama bu ekşi.
Eşki ya, yeme zaten.
Bunu sıfır ekşi. Yer için.
Tamam.
Acı olsun ekşi.
Bırakıyorum buraya. Hadi içelim. Öykü bak ne geldi. Pembe hamburgerimiz ve pembe makarnamız ya.
Pink spagettiniz.
Çok güzel. Çok güzel görünüyor.
Bir yoyo var anne.
Bu da hamburger. Bak pink.
Anne bir de yoyo var.
Yellow var ama pink makarna. Ve bu da hamburger. Bak pembe hamburger. Çilek var ama hamburger. Anlamadım. Bu şimdi yemek mi tatlı mı?
Ay
Çikolata da var.
Pembe ama.
Tatlı.
Et var mı? Et var.
Aç bakalım.
Bence et var. Açmayalım, bunu yiyeceğiz bence. Önce hamburgerin tadına bakmak istiyorum. Ben hamburger denilince böyle elime alacağım, kart kurt kurt yiyeceğim sanmıştım ama öyle değilmiş. Bekle bekle.
Anne ben de bunu yiyeceğim.
Öykü direkt çileklerine saldırıyor. Hazır mısınız? Pembe hamburgerin tadına bakıyorum. Et mi değil mi hiç ne olduğunu anlamadım.
Tatlı.
Bu tatlı ya. Bu yemek değil. Ama biz acıkmıştık. Neyse ben makarna yiyeceğim. Bunu zaten Öykü'ye söylemiştik. Öykü, bu senin tatlın. Bence bu hayattaki en güzel şey olabilir. Bence tadı da çok güzel. Bildiğimiz kremantarlı makarna gibi. Kremalı yani. Bunu beğendim. Her şey pembe olmak zorunda olmasaydı bir tane kola isterdim yanına. Keşke pembe kola olsaydı. Ama pembe kokteyl var. Çok acıkmışım ya. Pembe konsept olmasa bile artık yemek yemeye, pembe makarna yemeye gelelim. Makarna sıcak olduğu için Öykü'ye soğutup vereceğim. Öykü, hazır mısın pembe makarna yemeye?
Evet.
Aç ağzını. Kocaman aç. Ye bakalım, sevecek misin? Bu kız hep suratını eşkitiyor ya. Sevdin mi pembe makarnayı? Bir tane daha vereyim mi?
Vereyim.
Ver. Demek ki sevdi. Ama güzel, gerçekten güzel bu arada. Ben de çok beğendim. Size de açın ağzınızı kocaman kocaman kocaman. Tadı nasıl, beğendiniz mi? Aç bakalım ağzını. Çok güzel değil mi? Ben de seni yiyeyim. Sen de pembesin. Bugün zaten pembe yiyeceğim ya, seni yiyeyim. Olur mu? Bir şey söyleyeceğim. Demin hamburger sandık ya, o bir pankekmiş. Ben de hamburger sanıyorum. Hamburger geldi. İnanamıyorum bakın. Çok aşırı güzel görünüyor. Öykü hamburger pembem de. Çok güzel.
Kuşağı var.
Değil mi? Tadına bakalım mı?
Üstünde gök kuşağı var.
Evet, çok güzel görünüyor.
Gök kuşağı sevmem ki.
Nasıl sev? Ya her şey sev.
Biz pembe içmemiş.
Pembe işte, pembe hamburger bak.
Altı ne yer?
Sevmedin mi? Hem de et var arasında. Altı da pembe. Ben çok sevdim.
Bu altı pembe.
Sen hiçbir şey sevmiyorsun. Ben yerim o zaman.
Ne yer?
Tadına bakacak mısın?
Burası ne yer?
Sana patates vereceğim.
Burası ne yer?
Aç ağzına. Sen patates de sevmediysen.
Anne, anne pembesini.
Burası pembe. Üstü pembe. Altı pembe.
Hayır, pembesini istiyorum sadece.
Ama hamburgerin tadını merak ediyorum. Hazır mısınız? Hazır mısın Öykü? Önce ben tadına bakacağım, sonra sen. Ben bunu nasıl yiyeceğim? <laughs> Kocaman pembe bir hamburger. <laughs> İnanamıyorum. Sen de aç ağzını. Aç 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 aç. Nasıl yiyeceksin? Aç. Isır. Hayır. <laughs>
Biliyorum. Hiç oldu biliyorum.
Şu an gerçekten biberonu mu düşünüyorsun? Tek derdim biberon mu gerçekten?
Aa, biliyorum bir şey oldu.
Aa, biberonum pis oldu ya. Ortalık mahvolmadı. Senin biberonun pis oldu.
Senin yüzünden.
Benim yüzümden mi? Ben ne yaptım ya, siz izlediniz. Bir başa sarıp tekrar izler misiniz? Ben ne yaptım? Bu kız ne yapsa hep senin yüzünden diyor. Biz başka masaya geçelim hadi. Bekleyin, kapatalım. Başka masaya geçelim, tekrar açalım. Mahvettik. Bakın şuranın haline.
Adamlar bize kızacak.
Kızacak adamlar. Sana kızacak ama bana değil. Sen döktün. Söyleyeceğim Öykü döktü diye. Öykü meyve suyunu döktü. Bakar mısınız? Öykü meyve suyunu döktü. Temizlesinler ama sen kaç çabuk.
Tamam.
Kaçalım. Yoksa görürlerse bize kızarlar. Kaçalım mı? Söyleyeyim mi Öykü yaptı diye?
Evet.
Hadi kaçalım gel.
Tamam.
Ne yaptın demin? Neyi döktün?
Öykü kim döktü?
Kim döktü Öykü? Sen mi döktün? Kızmıyorlar. Tamam, korkma korkma. <laughs> Saklanıyor, fark ettiniz mi kızacaklar diye.
Yo yo.
Kızmadılar ama bak.
Olur mu öyle? Biz temizleriz orayı şimdi.
Bak kızmadı. Ama üstümü çekiyorsun, bir dakika. Gel gel. Tamam korkma, gel kucağıma. Gel. Gel hamburgerimizi yiyelim. Korkacağım bir şey yok, gel. Hazır mısın tadına bakmaya? Sen hala tadına bakmadın. Şunun tadına bak. Sen sadece şunun tadına bak bence. Şöyle bir ısır.
Ay domates.
Domates seversin. <laughs> Güzel mi?
Evet.
Gerçekten mi? Pembe hamburger yiyorsun. İçinde turşu da var.
Anam. Turşu yiyeceğim.
Tamam, hemen aç ağzını. Hamburgeri parça parça yiyoruz çünkü kocaman bir hamburger. Güzel mi? Böyle ısır gel. Aç ağzını. Bence Öykü şu an hayallerini yaşıyor. Her şey pembe. Pes pembe giyindi. Zaten ona pembe kıyafetleri aldığında o kadar sevindi ki çoraplarına kadar pembe.
Anne, anne. Anne, biliyorum
Gizli gizli dinleyin, tamam, ses yapmayın.
Kartını biliyorum. Abi, çok güzel. Yiyeyim mi? Yiyeyim.
Öykü'nün hayal dünyası çok geniş. Hep böyle oynuyor.
Öykü ne yapıyorsun?
Şey yapıyorum.
Bir şey. Ben de salata yerim.
Şey yapsana.
Şimdi bu kafeyi birazcık gezelim. Öykü bayıcık gördü. Kafenin güzelliğine bakar mısın? Çok güzel. Burada sallanmak istiyorum. Gel hadi sallanalım gel. Neredesin? Neredesin? Sen de ona bin. Sen de ona bin. Ayıcığı mı bindirelim oraya? Olur. Sana yardım edeyim mi?
Evet.
Öykü ayıcığı sallıyor. <laughs> Öykü niye sen sallanmıyorsun, ayıcığı sallıyorsun? Neredesin? Neredesin? Sana çarpmasın ama dikkat et.
Buradayım.
Yemeğimizi yedik, hadi girişteki ayıcığa gidelim ve resim çekilelim bol bol, gel. Elini ver. Bak sana da göstereceğim. Oraya bak çabuk. Koş koş.
Bana yapıyor.
Ayıcığın yanına geçmek ister misin? Bana poz ver çabuk gel. Geç ayıcığın yanına. Ayıcığın yanına geç. Bana ver, bana ver. Seni çekiyorum, fotoğrafını çekiyorum. Bana ver. Öykü bakmıyor bu kız, bakmıyor. Çektim, çektim, çektim. Hem de tam bana baktığında çektim. Çok güzel oldu bence. Bu fotoğraf da sizin olacak. Bakalım kime gidecek fotoğraf. Instagram'dan takip eden birine gidecek ama kime? Yemeğimizi yediğimize göre, fotoğraf da çekildiğimize göre artık AVM'ye gidelim ve pembe balonlar alalım. Öykü, pembe balon alalım mı?
Anne, şu içinden bana yapacak.
Efendim? Çok güzel. Hadi yıka bunu. Ama biz gidiyoruz. AVM'ye balon almaya geldik. Pembe balon alacağız değil mi Öykü? Pembe balon alacağız. Değil mi? Öykü'nün uykusu geldi biliyor musunuz? Öğlen uykusu bebek olduğu için şu anda uyuması gerekiyor aslında. O yüzden hemen balonumuzu alalım. İnşallah uyuyakalmaz kucağımda. Öykü baloncuya geldik. Pembe balon bulmamız lazım. Konseptimize uygun pembe bir balon arıyoruz. Bence bu pembe. Değil mi?
Hayır, bu hayır.
Hangisi?
Ben gidip.
Sen seç, tamam. Ben seçeceğim dedi yine. Ama pembe almak zorundayız.
Ana benim yanım.
Bence bu olabilir bak.
Hayır benim yanım. Yok, benim yanım.
Yine pembe dışı bir şey seçerse gerçekten Öykü'yü artık konseptten atacağım. Bunu mu istiyorsun?
Hayır.
Ne istiyorsun?
Bunu istiyorum, bunu.
Öyküyü konseptten atıyorum arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Konsept, aa pembe seçti. Tamam, bunu alabiliriz. Pembeye benziyor. Yeşil aldığı için Öyküyü konseptten atıyorum. Sen git. Git. Öykü ne gördüm? Bak Öykü, bak orada balona bak. Çabuk gel, çabuk gel. Çok güzel bir balon bulduk. Tam konseptimize uygun. Abla bizim için hazırlamış biliyor musun? Beğendin mi? Bunu alabiliriz istersen.
Tamam.
Tamam, o zaman pembe balonumuzu alıp artık gidebiliriz. Balonumuzu ödediğimize göre artık balonla beraber gezmeye, pembe bir park bulmaya gidebiliriz değil mi Öykü? Pembe parka gidelim. Öykü çok mutlu. Şimdi biz parka gideceğiz pembe balon aldığımıza göre pembe bir park bulacağız. Ama inşallah giderken arabada uyuyakalmaz çünkü öğle uykusu saat Öykü'nün. Ve görüyorsunuz uykusu var yani, hiç böyle mutlu görünmüyor. Öykü uyuduğu için diğer arabaya geçmek zorunda kaldık. Şimdi emzik sesini dinleyin. Öğle uykusunda uyuyor ya. Bu bebek çok tatlı. Neyse gidene kadar uyusun bari. Öğle uykusu zaten bir saat, bir saat uyuyup geri uyanıyor. Böron da elinde, emziği de emiyor. Ne zaman büyüyecek sizce Öykü?
Biz parka geldik. Öykü yeni uyandı, uyuyordu. Bakın esniyor hatta ve hala huysuz biliyor musunuz? Niye uyudun? Hep uyuyorsun ya. Sen bebeksin diye uyumak zorunda mısın? Parka gidiyoruz. Pembe balonumuz ve Allah'tan bakın pembe diyecek. Ceketi de pembe almışız. Gidiyoruz.
Ya da.
Yellow yok. Bugün pembe, pembe, her şey pembe. Parka geldik ve pembe kayacak bir şeyler arıyoruz. Gel hadi. Çünkü bugün her şey pembe, pembe. Değil mi Öykü? Bugün bizim hayatımız pembe. Öykünün ayakkabıları, çorapları, üstü, tokalarımız, her şeyimiz, balonumuz bile pembe. Aa, balon senin olsun. Sen taşı. Senin balonun. Hadi. O zaman artık gidip kayalım, gel. Ay çok güzel. Tut beni, düşmeyeyim lütfen. Elimi tut. Ben düşerim diye korkuyor, görüyor musun? Beni tut. Biraz hızlanalım mı? Çok az. 1, 2, hızlı sallıyorum. Hazır mısın? Bir şey söyleyeceğim. Ben bu salıncağı çok sevdim. Öykü biberon içiyor. Ya bu kız bebek ya bebek. Ben de içeceğim. Ben de içeceğim. Bebeksin diye sen mi içmek zorundasın? Bana da ver. Balon da benimdi zaten, sana alıyorum. Ben bunu kendime almışım ya.
Da.
Uçacak mı? Sakın bırakma. Uçan balon gider yoksa. Bırakma, tamam mı? Çok eğlenceli değil mi park? Çok eğlenceli. Ben çok sevdim bu parkı. Artık hep bu parka gelebiliriz bence. Ya! Sen şaka yapmadın. Niye bıraktın?
Öykü ne yaptı?
İşte gidiyorum bir şey.
Bir daha yakalayamayacağız. Gidiyor balon.
Anne yemeği yesin.
Bana ne ya?
Yemeği yes.
Balonumu bıraktın.
Yemeği istiyorum.
Tamam da ben ona 100 lira para verdim Öykü.
Almayacağım.
<laughs> Niye bıraktın?
Ben onu istiyordum. 100 TL verdik ona. Niye bıraktın? Ben onu istiyorum. Git bana onu getir.
Yalnız balon nerede görüyor musunuz? Görünmüyor. Çok uzaklaştı. O kadar uzakta ki görünmüyor artık.
Ben gidiyorum işte. Küstüm sana. Benim balonumu attığın için gidiyorum işte. Seni bıraktım. Küstüm seninle.
Öykü balon gitti. Ne düşünüyorsun bu konuyla alakalı?
Anne düştü bana.
Ben küstüm. Niye attın balonumu? Bir şey söyleyeceğim. Öykü kendi bıraktı ve takmamış gibi yaptı ya, balon için ağlıyor şu anda. Tamam, alacağız yenisini.
Yeşil de var.
Yeşil yok, pembeye bineceğiz. Şimdi biraz daha parkta oynayacağız çünkü kocaman bir parka geldik. Hepiniz çok seven, bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, videoya like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bay bay.
Baba.
Beni öper misin?
Baba.
Beni de öp. Öykü şu an gözü parkta. Sizi seviyoruz. Bay bay.